Ya aşko. <laughs> Aşko. Ya. Kurtarıcım mısın sen benim be? Bundle'dan bildirim geldi. Big Black Car 2023. Aa, pardon. BBC'miş özel. <laughs> O ne?
Aa!
<laughs> Evet selam beyler, bugün çift 4005 oynayacağız arka arkaya 5 maç ama öncelikle bir nick değiştirmek istiyorum. Madem çift 4005 gireceğiz ve artık bu nickini de soğuduk bu nickten. Yine nickimiz. Bu arada seste Kaan var. Beraber Kaan'la oynayacağız. No more auto loader meta yapacağım nickimi. Dur lan, yanlış yazdım. Loader meta yapacağım ama 4005 oynayacağız. <laughs> Biz bu map'te ne yapacağız?
Bu map'te ne yapacağız? Medraş ya.
<clears throat> Hakikaten med'e basalım ve karşımıza med çıkmasını ümit edelim. Heavy'de falan camplemek olmaz ya.
Evet. Med de Skoda 50 yani.
Bir tane daha var. Carro. Carro'ya belki oynayabiliriz.
Yani gerçekten Murat ve 30 binin karşılığı Skoda 50 ve Carro mu yani?
Evet. Niye biliyor musun? Bizim Murat'ın kafasına bak ne yapmış o Murat. Adam <laughs> yani onun karşılığında bir tane Skoda TL verirsin yani, tamam mı?
<laughs>
O adam iyi bir Skoda oyuncusuysa düzgün bir karşılık olarak bakıyorum ben buna.
Bu tankın topu evi mi arttı? Ne olmuş buna ya? Sanki daha fazla geliyor şu an.
Hayır, biz hiç 4-5 oynamıyorduk bu haline gelene kadar, o yüzden. Bu arada sağdan spot gelmedi. Heavy'de. Ha tamam, şimdi oldu. Hocam kaptırdım geliyorum.
Tepe tırmanıyorum.
Tamam, damperi devirdim. Şöyle Skoda TL'nin götüne doğru ilerleyeceğim ama ne yapacağız ya? Skoda TL Skoda, ben aşağıdayım ama.
Aha!
Aa, o ne? AFK var.
Palet at, palet at.
AFK var. AFK.
AFK değil, bana sıkıyor adam. Ona nasıl AFK? Adam bana sıkıyor.
AFK değil mi? He, tamam. Tamam.
Değil, bana sıkıyor adam.
Tamam. Tamam.
Bana sıkan AFK mı?
Demek ki şu an boş. <laughs> Ben bu infoyu aldım. Tamam. Şimdi nereye doğru rotet atıyoruz? Önemli olan o.
Ben direkt ortaya gidiyorum ya.
Oo, VZ55. Kaan gel. Ama 15 saniyem var ya.
Geldim geldim. Geliyorum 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 geliyorum.
Hemen sıkma. Hemen sıkma. Yok sık, tamam, boş ver. Murat falan gelmiş, tamam. Şak şak yapalım. Eksi.
Ya bana niye sıkıyorsun? Niye bana sıkıyorsun mesela?
Oğlum 4005 olsa ve çift bin olsa ben de 4005'e sıkarım. Sen de 4005'e sıkarsın bu arada. <laughs> Yani <laughs> bunu yaparız yani Kaan. Hiç boş konuşma yani. Adamın üstünde bir eksi 2K görmek istemiştim de.
Of, poposunu dik kısa.
Bu sorun götü mü? Ne diyorsun? Nişan boost.
Konseptini de götürüyor. Herkes götürüyor.
Dur dur. Dur dur dur.
Herkes poposunu dönmüş.
Ne diyorsun? Aa, o ne?
Aa!
<laughs> Sürpriz yumurta.
Böyle bir şey nasıl olabiliyor ya?
Ölme lan, ölme.
Şimdi yükler falan.
Ölme, lazımsın.
Şimdi yükler falan belli olmaz.
Daha atacak şarjörümüz var. Benim canım var. Ben önden birazcık basıp can kaybedebilirim.
Şöyleli.
Şu an gerek yok ya sanki var.
Var be. Ulan mantıklı oynayacaksak niye basın hesabında oynuyorum? Öyle düşün. Basın hesabında değil ki mantıklı oynamak istemiyorum. Ben mesela boşaldım. Çek şunu çek. Çek artık. Güzel. Güzel. Konsepti var ya, dümdüz gidiyorum Kaan.
Ha, spot edelim. Konsept beni öldürecek. Spot edelim.
Konsept şeyde ya. Baya önüm. Heh, aynen burada. Tam bir attı.
Ama direkt bana doğru bakıyor. Tamam.
Aa bir dakika abi. Bu adam şarjörlü değil mi? Aa, unuttum ben bu adamın <laughs> şarjörlü oldu. Ben de şey ya, sıkıntı yok de attı bir tane falan yapıyorum. Adam şarjörlü ya. <laughs> Ulan.
AF 1 OP yapalım.
Yayın mı?
Videodayız.
Tamam, ben gidiyorum o zaman.
Görüşürüz canım, kendine iyi bak.
Kızık ses.
Bundle'dan bildirim geldi. Big Black Cock 2023. Oh, pardon, BBC'miş özel. <laughs> Pardon. <laughs> BBC 2025 ama okumuyorum, bırak ya, boş ver. <laughs> Ya hazır ver ya. Ya ver, hazır ver ya.
Ya nasıl? Ya BBC mi? O zaman okumam abi.
BBC'si okumuyorum kardeşim.
4005'in mermisinin azalması lazım. Çok mermisi var şu an.
4005'in mermisi mi sence tek sorunumuz Kaan? Yani bu mu tek sorun?
Yani şimdi mantıklı düşünüyorum.
Çok güçlü abi.
Yani 152 milimetre bir top, tamam mı şu an? Normal 183 şu an 152 milimetre. Bu kadar mermi sığdıramazsın yani böyle bir tanka. Ben inanmıyorum.
Ya abi tek sorun bu mu? 4005 şu an hayvan gibi güçlü. Bu tankın motor boostunun, nişan boostunun kalkıp mermi geçişinin 5 saniye olması lazım. Bana kalsa spalline'ı da kaldırırım ben. Ama hadi spalliner kalsın. Ama hakikaten motor boost, nişan boost bu tanktan kaldırıldığında bir de mermi geçişini 5 saniye yaparsan bu tank dengeli olur yani. Yine böyle oyunda böyle bir tank olmasını istemem ama en azından dengeli olur. Şu an çok güçlü abi. Bu tankı mantıklı oynayınca neler yapıldığını videosunu çekeceğim zaten. AKK 5'ini çektim. Hayvan gibi oynadım. Bir de GAM markası... Ah be abi. Ah be abi. Ah be VZ.
Ben şu an öyle bir şey yapıyorum ki ben ölmek istiyorum yani şu an yaptığım.
Sen ya öleceksin ya öldüreceksin gibi ya. Öyle geliyor bana.
Evet. Öldürüyorum onu.
Evet. Ya hakikaten yazık ya. Oo, oo. Bu ne?
Oy.
Ne kadar var yüklemeden?
Orayı kesiyor.
Çok varmış ya.
Ben geçeyim ben diyeyim.
Bu bence 9-7'ye dönecek abi.
Evet, atış at.
Bu adam bayağı kötü. Baksana. 9-7'ye dönmek için götünü 4005'e veriyor. Sol yap, sol yap. Heh. Patlayıcı ver. Ah be, vermiyor.
Şu
Vur vur vur. Güzel, tamam. Devam devam. T30 mu? Ben yüklüyorum ama ya.
T30 var, oraya var. Çıkma çıkma, bence çıkma.
Gerçi senin bir mermin yeter. Attı. Attı attı. Şu ağız tadıyla birisine eksi 1K ya. Şey eksi 2K be abi.
Ben oraya basıyorum ki. Oluyor lan. Var yolu.
Kore'ye var ya yapıştırdık abi. Ama sen yüklüyorsun lan. Niye yüklüyorsun? Zaten 3 mermimiz olsa yine çekecektik.
Gidene kadar çekeriz adam zaten ya. Yüklerim yani.
Benim mermim hazır.
Bak bir de şöyle izle. Bak bir de şöyle bir şey yapayım.
Bak şu bir. Oy ne diyorsun? 3 hasar için.
Oho.
Of. Şu 2.
Okey.
<laughs> Lan yazık ya. Vallahi yazık. T30'a yetişir miyim ben acaba? 907'nin 13 canı var çünkü. Kran bakın bakın.
Tamam dönme dönme.
Kran git kran.
Dönüyor lazım.
Kran bak. Heh, tamam güzel. 8 saniye var. 8 saniye var. Kan hemen sıkma. Hemen sıkma dur. 3 saniye var.
Ay. Sıktım maalesef. Mermi gördüm ya, mermi attım.
Mermi attı mı gerçekten? Neyse ben de vuramadım. Hayır. Aha dur dur dur. Şöyle bir tane.
Geliyor geliyor sana geliyor.
Tamam. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Hadi hadi hadi.
Ya.
Abi. Bak maymun gibi oynamak için basın hesabına geçiyorum ve yine tank oynatıyor şaka gibi gerçekten. Çok gereksiz güçlü abi bu tank ya. Eforsuz 5K vuruyorsun abi bu tankta. Şaka gibi ya. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Ve bu konuda şaka yapmıyorum. Motor boost basıp heavy tarafına gidip adamların E100'ünden E5'inden VK'sından önce oraya varıp aim koymamız yok mu?
Otobüsü açtım bile.
Sorgulamadım. Evet fark ettim. Spot'a gidecektim bu arada ilk başta biliyor musun? Sen pus ben de aha şuradan spot açayım diyecektim. Sonra bu fikir daha iyi geldi. Tankımın geri geri 11 ile gittiğini hatırladım.
<laughs>
<laughs> Korktum sonrasında.
Harbiden geri geri gitmiyor ya. Öne doğru tank kaptırıyor. Geri gidince yok.
Evet.
Tıkanıyorsun ya.
Oğlum ben buradan bahsediyordum lan. Aim'i buradan koyup böyle bekleyecektik şöyle. O da olur gerçi ya.
Ya o ne lan ya bak şunu biz de
Ne diyor?
göster onu 5. Ama adamlar böyle yukarı gelir.
Ah be.
Bu. Ya nasıl be?
Ben de vuramadım hiçbir şeyi. Aa hepsi attı.
Oy.
Ya abi şuna hit atmak istemedim ya. Çok kötü başladım. İstediğim başlangıç yapamadım şu an. Abi 268'in falan duruşa bak. Keşke E100 bir daha bir hasar yesem de öyle. Şuna iki mermi atsam ya.
Ay VK.
Dur bir dakika, bizim E100 yapıyor bir şeyler.
Zınk.
Kral ya. En zeki E100 oyuncusu gerçekten.
Zınk.
Bir tane de benden.
Oh.
Çektim ben onu. Ben çektim. Çekemedim. Çekemedim.
Oy. Tamam VK bana döndü.
Tamam çektim. Yükleyip VK'ya boşalmak istiyorum. Metleri ne bunların?
Oy yanlamış.
STB.
Yanlamış E100 falan da var burada.
Abi evet. Ben çok zaman kaybettim ya bu oyun. Aa STB oturmuş tepeye. Gelene geçene 300 vuruyor. Öyle şey mi olur? Öyle oyun mu olur? Sıkıcı. Asıl oyun burada. E5.
Ay bu da büyükmüş.
Yat! Güzel. Bir tane daha. İstiyor musun? Al. Hadi 100 can ama neyse hadi. Aa, VK yiyeceğim. Hem de sağlam yiyeceğim. İyi.
E100. Yok ya E100'ün beyni o kadar çalışmıyor.
E100 yemeyeyim ama yok. E100 yemeyeyim.
E100'ün beyni o kadar çalışmıyor merak etme.
Dur bakayım. Yüklemek üzereyim. Şu VK'dan kurtulayım da. Şöyle. VK bana çıkarsa haber versene. İleri gelirse VK haber ver.
Koydum bir tane VK'ya.
Tamam. Ben de buraya koyuyorum şu an. Bir dakika.
Arkana 907 var. Ona mı baksan acaba BK?
Ben direkt hocam damperi devirdim.
Bak bak.
STB'ye basıyorum. Bir şarjörü onu atmak istiyorum şu an.
Bak. Bak adam bana o kadar sinirli ki hala bana bakıyor. 907 remliyor adamı ama hala bana bakıyor.
<laughs> Dur bekle, STB şimdi bir şey yapacağım ben.
Ay.
Keşke motor boostum olsa ya.
VK'yı sıktım. VK'yı sıktım ya yüzü vurdu.
Ne? Nasıl ya? Bir dakika dur dur. Bak izle bak, STB'yi izle. İzle şimdi STB'yi. Bak bak bak. Aldım patlayıcıya. Bak. Ya STB ya şuradan yer misin? Ah be. Ulan STB. Bir fantezi deneyeceğim. Bir uslu bir kıpraşma be adam. Oo peki. Peki.
Bekle kurtaracağım seni. Geri çık. Geri çık.
Geliyorum. Kurtar beni aşkım.
Çıkabildiğin kadar.
Vur.
Çık çıkabildiğin kadar.
Vur. Geri geri 10'la gidiyorum, vur. O kral ya.
Ah be. Tamam.
Kurtarıcım be. Ya. Ya aşko. <laughs> Aşko. Ya. Kurtarıcım mısın sen benim be? O kadar kötü sıktım ki STB'ye bu arada. Var ya, rezil. Yani. Ben basın hesabına geçince farkında olmadan otomatik olarak maymunlaşmaya başlıyorum gerçekten. Neyse tamam. Ya Gammark kasacağım bu tank ama 5600 vurup ikinci sınıf aldım bugün. Video dışında random kendi başıma 4005 oynadım basın hesabında merakından. Ondan da korkuyorum. O ne lan? Hey, can I play with us mı? Ne?
<laughs> Ben de anlamadım ki. Dur.
<laughs> Yes, you can play with yourself yazsana.
Az önce atacağım biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Kerem biraz.
Bunda ne yapacağız? Bence bak. Gel maymunluk heavy'ye gidelim. Motor bas. Dümdüz en köşeden heavy.
Ya da aradan bak hayır bak aradan gittik. Adamların TD noktasına oradan vurduk 483'ü.
Ebesinin eyvah. Oo bak ben şey attım.
Abi.
Ben bait'i attım bu arada. Bak ben spot demedim. Aim koydum, bekliyorum.
Aa çatıdan acaba şimdi kamuflajı çatıda yüksek mi yapalım mı?
Çatıdan mı bekleyecek misin adamları gerçekten? Bunu yapacak mısın?
Deniyorum şu an.
Çatını gösterip ateş ettirmeye mi çalışacaksın adamları?
Ama sıkmıyor.
Bak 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 bak, KPS'nin şunun haberi yok bak.
<laughs> Ya.
Hele. <laughs> Bak bak hala sana gidiyor manyağa bak.
Ay.
Kafayı sıyırmış bak.
Ya yürü git lan.
<laughs> Tamam güzel. Adam ateş etti ve durdu. <laughs> Aa, süper. Eksi 2400. Sırada Renault var. Ölme ama.
Ama yok yok yok.
Ama ölme.
Yok yok ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
İyisin değil mi? Renault'a çıkacağım.
Şu an kendimi saklıyorum zaten.
4 saniyem var. Çıkıyorum ki sana gelmesin.
Tamam 8. Aa bana bakıyor.
Sana gelmesin de çıktım.
Evet evet evet.
Sana gelmesin de çıktım.
Arkama Met geliyor.
Aa ne diyorsun? Ben de öldüm o zaman. Senden bağımsız. Şöyle motor bastım.
Bak hala beni kovalıyor. Piçe bak piçe. Ay özür dilerim.
Öyle deme lan, videodayız. <laughs>
Özür dilerim. Yok.
Bilmem at da bir şeyler yap yani en azından. Yine iyi bir şeyler yaptın ya. Peki benim iki patlayıcıyla VZ Light'ı almam sonrasında öyle VS'yi tekrar yüklemem yok mu? Arkadan hor yemezsem tabii. O da olur. O da VZ Light lütfen üzerime dümdüz bas. Ya sen var ya senin ben. Ya sen harika bir insansın ya. Şimdi bu AP attım.
Ya ben bu o kadar çekmiyor mu sanki ya? Ben arkası o kadar yüksek değil.
Şimdi hocam
Ramlesi bir de. Oho. Oho.
Sen ne diyorsun?
Oho.
Sen ne diyorsun hocam?
AP atsam o mermi sekmez biliyor musun? Oho.
Oo, peki.
Ben ne diyorum şu an? Rino da burayı terk etmiş.
Peki. Abi peki.
Daiju'nu ölmüş zaten, tamam.
Rino öldü oğlum. Tek sıkıntı Hori.
<laughs>
Hori sıkıntısı. Evet zaten çekimeyecekmişim bu arada. Geri geri onunla gidiyor tankım. Eyvah. <laughs> Adam her türlü yakalayacak ki beni.
Ama şu an mecbur
<laughs> Onunla gidiyor. Buna ben bari buna vurayım ya. Öleceğim zaten. Onunla gidiyor tank. Motor boostum 10 saniyesi var. Yetişirim mi lan?
Bak biz burada 1, 2, 3, 4 kişi oyaladık ama.
Oğlum ben hayattayım bu arada. Vezli boşalt. Ah be ulan bir boşaltsa ileri gitsem of oğlum. <laughs> Bir de hakikaten biz nasıl bir oyun oynuyoruz ya? <laughs>
Yani 2 4005 4 kişi tuttuk orada.
Abi ne saçma oyun ya harbiden. Aa oha kaç vurmuşum. Oha. Bak yemin ediyorum. Kafayı kaldırıp kaç vurduğuma bakmadım oyun içerisinde biliyor musun? Bak yemin ediyorum sana. Abi oyna. Rezil tank ya.
Aa karşıda da var. Çok büyük görüş.
Of 2 4 5.
Peki ortaya atlayıp ortaya atlayan heavy'yi kesip
Ne diyorsun? Hayır yok hayır git oğlum manyak. Ya atlamazlarsa adam ya hulldown'a geçerse yok hayır.
<laughs>
<laughs> Bütün aynen Gısor yayınından sonra hayır istemiyorum ya.
bir de kısa yayından sonra bir de direkt
Gel mede basalım oyunu bitirelim direkt. Abi tank çok güçlü ya. Benim hemen bu videoyu çekelim kapatalım. Benim arka arkaya 5 maç.
hop slipstream.
Aynen şu videoyu çekelim kapatalım. Benim gidip gamma kasmam lazım 4005'e. Çok iyi tank olmuş.
Slipstream. Abi sen beklenen olduğun için yetişemiyorum.
Sinif sesi ver bakayım.
Ne?
Bir sinif sesi ver bakayım bana. <laughs> ANC var ama yine de geldi yani. Nasıl bir iştah yaptıysan.
<laughs>
<laughs> Oo, hello. Ah be spot yedim ben ama. Kötü oldu.
Kapışırız. Bas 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 bas.
Bas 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 bas. Yürü.
Bas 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 bas.
Yürü yürü. Gel buraya gel gel. Peşin. Ah be ulan foh çok eşeksin.
Ah!
Ah ne yapıyoruz?
Ah!
Kime? Be, ah, kan. Kan. Hayır. Kan hayır. Kan bunun intikamını alacağım. Kaan bunun intikamını alacağım dostum.
Abi Ford geri çıktı. Niye geri çıktın? Basıyorduk yani bize.
<laughs>
Aa 4005 sana şey TVP sana geliyor.
Evet gördüm. Bana gelmiyor bence, o kaçıyor. Aynen kaçıyor komple. <clears throat> O ne? O ne? E100 mü?
Baktı 4005.
E100 mü? Ah be aşağı indi. Proto'ya gidiyor.
Baktı bu 4005 dümdüz basıyor.
<laughs>
Diğeri de kesin basar.
Gel buraya. Göster.
Vursana bir de. Görmüyor musun şu an? Ha?
Görüyorum da çok ince be.
4-5 vurur onu ya.
Abi hakikaten şu tanka nişan boost veriyorlar ya, şaka gibi. E yüzden spot yemiş olabilirim bu arada. İyi yememişim, iyi güzel.
Çalıdan çıksan belki de WP spot atarsın. Evet.
Biliyorum da o, ben de spotlanabilirim. 4005'im ya, o yüzden istemedim.
Yo yo.
Bir de asıl istememe sebebim tamamen şuydu biliyor musun?
Ama o kadar da değil ya.
O adam spot değil de başkalarının o adama vurmasını sağlamamak. Biraz açgözlülük, maymunluk var yani hala. O iki gun markı grill. Peki. Aynen. Şimdi 4005 varken senin gun markını kaç yazar lan? Abi bu tank çok güçlü. Gereksiz güçlü. Aa. Gerçi şarjör her türlü yiyeceğim.
Ben o mermi nereden sekti ya?
<laughs> Adam rikoşe yaptı. Hani palette malette kalmadı ya.
<laughs>
Hani rikoşe tamam mı direkt? Adam sektirdi ya.
Adam kuleyi yanından sektirdi. Kuleyi yanından sektirdi.
Abi. Kulenin yanından mı? Yok lan, gövdedir.
Evet, kulenin yanından.
Kule değildir be adam.
Hayır, kulenin yanından sekti.
Değildir, yok.
Kulenin yanından sekti.
İnanmıyorum abi. Kule yanından sektiremezsin. 14 birim değil mi oğlum bunun kule zırhı?
Öyle ya, bilmiyorum yani, ben öyle gördüm.
Oğlum yok, gövdedir o.
Ben öyle.
Ben hopluyordum. İnanmıyorum ki. Kule değildir abi. Olamaz. 14 milim değil mi bunun kule zırhı?
Hemen
Yani bunu Tetrak bile şu an overmatch ediyor yani.
hemen VAR'a gidiyorum.
<laughs>
Hemen VAR'a gidiyorum ben. VAR'a gittim bir saniye.
Bana gidelim. Çok 5 maç oldu bu arada. Yani asla fark etmedim yani 5 maç nasıl olduğunu. Kaan eline sağlık. Bu maymunlukta bana eşlik edip beni yalnız bırakmadığın için sana teşekkür ediyorum. Ve seni iki gun marklı, hani LT'yi 432 gun mark kasmana mı güleyim? 2 gun mark olmasına mı güleyim? Ben
Ha 3 mark ya 3 yapmadım. Yapacağım ama.
tamam inandık hadi. Hepimiz inandık şu an. Neyse.
Ya ben bu tankı ya.
Tamam sus. Tamam hadi yeter. Beyler video bu kadardı. 4005 gerçekten çok güçlü. Ama tabii oynamasını bilene. Sonuçta 10'la geri geri giden ve aynı zamanda da kocaman ve zırhı olmayan bir tanksınız. Yani oynaması çok zor ama oynayabilene inanılmaz kuvvetli, çok toksik bir tank olmuş. Bence bir nerf'ü hak ediyor. Gereksiz olmuş diyebilirim. Ve hocam bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz.